Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest.
Merhabalar, biz Ahmet Uluçay Bilim ve Sanat Merkezi'nden katılıyoruz. 7. sınıf öğrencileriyiz. Ben Ecrin Tetik, 12 yaşındayım. Şiir yazmayı ve bisiklet sürmeyi çok seviyorum.
Merhabalar, ben Zeynep Altıntaş. 13 yaşındayım. Hayvanları çok seviyorum.
Merhabalar, ben Elif Akyol, 12 yaşındayım ve bisiklet sürmeyi çok seviyorum.
Ben Şevval Nisa Özel, 12 yaşındayım. Kedileri ve kitap okumayı çok severim. Grubumuzun adı Doğacılar. Projemizin adı ise LCV.
Projemizi kalp hastalarına yönelik olarak ilk yardım yeleği şeklinde tasarladık.
Tasarlamış olduğumuz bu yelek tek başına kalan kalp hastaları için kalp krizi geçirme anında ilk yardım kişiye yapar.
Bunun sonucunda ise kalp hastalarının ilk yardımı bu yelek oluyor.
Teknofest'te biz de varız.
Çocukları tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.